Rüya babasından pasta istediği için arkadaşlar, e, babası Rüya'ya pasta almış. iki bin yirmi beşe pasta yiyerek gireceğiz büyük bir ihtimalle.
Bakın.
Bak pastana çok güzel, gördün mü?
Dur, dur.
Bak gördün mü?
Ne yapalım?
Evet. Noel babalı.
<laughs>
Baba almış sana, gördün mü? Çok istedin sen.
Hı hı. Çok istedim.
Evet.
Ay üfleyeceğim.
Üfleyecek mi? O zaman hazırlayalım, üfle, tamam mı?
Hı hı.
Tamam bakalım.
Hadi.
Bunlarımızı da yakalım. Biz yeni yıla sanırım pasta üfleyerek mi gireceğiz? Ne oldu tatlım?
Bir şey olmadı.
Evet. <laughs> Üfle bakalım. O sönsün, ondan sonra. O sıçramasın sana. Sevindin mi pastan olduğu için? <laughs> Üflemeye çalışıyorsun. O kendi sönecek. Kendi bitecek. Bak bitti, gördün mü?
Bir daha.
Bitti. Bir daha ne yapalım? Bir daha mı yakalım?
Evet, bunu çek, bunu yakalım.
Tamam. Rüya mumunu üflediğine göre pastayı keselim, olur mu?
Evet, güzel pastam.
Olur mu? Rüyaya kalsa pastayı bize kestirmeyecek ama. Noel babalı pastanı beğendin mi? Çok istemiştim babadan. Tamam o zaman keselim hadi.
Ne baba?
Tuttun mu? Keselim. Aferin sana. Balım benim, yeni yılın umarım sana huzur, mutluluk, sevgi, her şey getirsin kızım.
Anne bu burası kaldı.
Ve bütün herkese. Bıçağı sen alma, ben alayım.
Neden?
Bıçağı ben kullanacağım.
Ama burası kaldı.
Tamam, orayı da keseceğiz.
Ben keseceğim.
Tamam. Sonra yeni yıl için Rüya'nın yüzünü boyayacağız arkadaşlar.
Dur bunu ben kendimi biliyor mu?
Evet.
Kedi mi yapacağım?
Devamını bakalım ne yapmak istersin?
Kedi.
Pastamızı kestiğimize göre yüzümüzü de boyayabiliriz.
Evet. Benim.
Evet.
Evet arkadaşlar, bütün annem beni ben kedi yapacak.
Üzerimizi. Evet, üzerimizi değiştirdi. Rüyayla yüz boyama yapacağız.
<laughs>
Dur, kımıldama, tamam mı? Kımıldamaman gerek, tamam mı? Dur bir dakika.
Miau.
Dur tatlım. Bekle.
Bekle bir dakika. Getir. Kımıldama.
Çok heyecanlıyım.
Kımıldamaman gerek. Kaldır kafanı. Hı. Bir dakika Rüya, kımıldama aşkım. Rüya bugün kedi oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü kediyi? Bir dakika Rüya.
Miau.
Şunu da güzelce boyayalım. Evet. Şimdi bıyıklarını yapalım.
Bıyıkı. Kedilerin bıyıkı olmaz.
Elini ya neden elini sürdün? Hı. Şimdi burnunu yapalım.
Evet.
Getir burnunu.
<laughs> Anne, bu, bu kedi ki bu kedi resmine gideriz akşam İzmir'e.
Efendim. İzmir'e mi?
Hı hı.
Tamam. Bakayım. Evet, çok tatlı oldun Rüya. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Rüya çok tatlı oldu.
Miau. Miau.
Evet arkadaşlar. Bizim yılbaşı günümüz böyle geçti arkadaşlar.
Miau.
Videolarımızı izleyip beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Miau. Bye bye.
Hoşça kalın.